Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Oğlum gülme lan.
Oğlum dur ya, dur bir daha gir, bir daha gir.
Pantolonu evde unuttuk yani. Pantolonu evde unuttuk.
Bir daha.
Suç mu ya?
Ama bacaklarım nasıl bana ya?
Hepinize lan dur.
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre. Bugün yanımda Don't Doktor var. Don't Doktor. <coughs> Ölüyor. Şş, o silahı indir evlat. Bugün arkadaşlar bu güncellemeye gelen bu elemanları tanıtacağız size. Adam arabasının üstünü kapalı yapmış ya. Bu Karin Sultan adam arabanın üstünü kapalı yapmış yav.
Ne? İsmini? Seni şeyle mi tebrik ederim.
Bak şuna bak.
Nasıl anladın?
Kanka şimdi bu ana arkası açıldı lan, bunun normalde açılmıyordu. Bu Karin Sultan. Sultan böyle iki kapılı falan yapıyor. Bunları modifiyelerini göstereyim mi lan ben?
Senin karının adı Sultan mı?
Karin kanka, senin Karin.
<laughs> Ben kaçıyorum.
Süper espri yap. Kanka <laughs> gel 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 tamam.
Ben kötü espri bilmedim, benden daha fena ya.
Tamam abi gel gel tamam.
Ben buldum.
Bu ne lan, ben bunları takmadım aslında da. Burada nitro falan var. Keşke nitro basabilseydik bak, çok güzel olmaz mıydı?
Olmazdı.
Aynen.
Çünkü <laughs>
Şimdi <laughs> burada da şey var. Banshee var. Kanka ben bunların modifiyelerini göstereyim mi lan? Dur kapılarını kapatayım.
hayır gösterme.
Aynen biz gezelim. Ben bunları sonra gösteririm. Kapıları neyle kapatıyorum? Allah hepsi. Oha. Araba dökülüyor. <laughs> None.
No ne? <laughs> No var oğlum o.
None.
Yani Nova'nın kısaltımı herhalde.
Kanka none hiç demekti sanırım.
Öyle biliyorum.
İngilizce bilgimi burada none.
Nova'nın kısaltımı. On. Nova'nın kısaltımı işte.
Tamam tamam gel hadi gel.
Bak no ne?
Hop. Tamam tamam hadi gel. Hop aferin size.
No o ne? No 23.
Tamam gel kanka. <laughs> Ne yapacağız şimdi abi gel. Hop adam bak Tokyo driftçisi. Adam abi ne yap? Bu araba 600 bin dolar birader. Gel.
Arabama çarpmayacaktım birader, yapacak bir şey yok.
Ben çarpmadım oğlum, sende lag var. <laughs> Gel abi gezelim şöyle, ne yapalım?
Evet.
Gezelim en iyisi.
Gezelim işte.
Aynen geziyoruz zaten şu an. Neredesin abi? Arabanın sesi çok süper abi ya.
Oğlum bu
Hop.
ne güzel.
Oha.
Aha geçmiş olsun. Aferin bana.
Ne yaptın lan dur.
Yardırdım bir yere.
<laughs> Abi ne yaptın? Oha. Kardeş ne yapıyorsun?
Hasretinde.
<laughs> Abi söylemiş şarkıyı ya.
Evet hadi bak, bayağıdır fıkra anlatmıyorum kanka. Fıkra anlatayım mı?
Fıkra mı kanka, biz burada araba tanıtıyoruz yani. Ben araba alışverişi için geldim ben buraya.
Tamam oğlum bak gel. Gel şimdi, gel yanıma. Bak duruyoruz şimdi.
Hadi bas kanka, buradan şehre kadar gidelim sonra fıkrayı anlat.
Oğlum stop stop yazıyor, dursana.
Ha tamam hadi.
Burada fıkra hadi. İki kardeş olarak böyle şeye çıktık, tamam mı? Oğlum stop yazıyor, dur diyor, gitme diyor.
Abi gel ya gel sen anlat.
İşte yolculuğa çıktık, ben fıkra anlatıyorum şimdi.
E abi e. <coughs>
Şimdi Bir tane adam varmış.
Evet abi.
Düşmüş ölmüş.
Evet.
Neden?
Ya abi. <laughs>
Ha neden ya? Hayır neden?
Kanka beyin kanaması.
Hayır çünkü düşmüş.
Kanka düşünce ölünmez ki. Bir şey olması lazım.
Ama düşmüş ölmüş. Niye ölmüş? Düşmüş çünkü.
Kanka düşmüş ama bu. Nasıl ölsün yani? Rüyada ölünmez.
Oğlum rüyada korku rüyası görmüş.
<laughs>
Rüyada kabus deniyor ha.
Tamam kanka.
Oha rüyayı çektim be.
<laughs> Abi vallahi burnum acıdı, dur.
<laughs> Tamam o zaman.
Neyse abi trollemeden devam edelim, dur dur.
Sana bir soru soracağım. Dur dur sana bir soru soracağım.
Ne? Sor.
Bir ağaçta bir ağaçta 10 tane kuş var.
E
İkisini vurdun kaç kuş kaldı?
kanka
40 yapar. <laughs>
bunun üstüne bir soğuk su içtim kanka. <laughs> Abi.
Hadi bulamazsın birader cevabı.
Oha lan o ne? Polise bak.
İmkansız.
Dur dur dur, kaza olmuş, kaza olmuş. Oha oha kaza olmuş dedi. <laughs> Polis sana sıkmaya başladı. Gel kanka.
Lan ne oluyor? Lan yanınıza geçtim diye polis iki yıldız arıyor.
<laughs>
Oğlum bu ne ya?
Gel kanka gel gel. Şehre doğru bir gidelim. Abi gel bu arabalarla askeriyeye girelim.
Hay askeri üstte.
Ne?
Allah akbar Allah askeri üstte Allah akbar.
Askeri üste mi giriyoruz? Hadi hadi dur dur dur. İlk sen gir, ilk sen gir. Hadi abi hadi hadi.
Ya hak.
Ya hak ben oba abi. Abi niye askeri üste girdik? Tank geliyor.
Abi bas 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 bas. Tam drift gel
Aynen aynen abi dur dur dur. Şey çalma, jet çalma, burada trolleyelim milleti, gel.
drift yapacağız hadi.
Aynen. <laughs> Askeri üstte Tokyo Drift. Dur dur. Hop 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 Faker.
Paris'e Disneyland'deyken böyle bir yerde bir şey yapıyorlar.
<laughs> Disneyland.
Böyle Disneyland. İşte şey yapıyorlar.
Hop. Ah be çarpamadım.
Ne onun adı? Böyle araba şovu yaptılar abi. Bir süper hareketler yapıyor yapacaklar.
Bak abi askeri üst maskeri üst dinlemem, inerim arabadan. Bak indim, gördün mü? Tank geliyor mu diye araya da bakıyorum. Lan tank geliyor. Tank dur.
Nerede?
Kanka bilmiyorum ama geliyor. Allah Allah sen mi sıktın?
Aha! <clears throat> Öldüreceğim dur. Dur aha çarptım.
Ölüyorum dur.
Ha,
Abi çok fena sıktı birisi, ölüyorum.
abi sanki Hızlı ve Öfkeli 7, Hızlı ve Öfkeli 7 dedi ha. Hızlı ve Öfkeli 7 de oğlum doğrusu da doğru diyorum lan. Filmin adı Hızlı ve Öfkeli 7.
E abi bilmiyorum abi.
<laughs>
<laughs> E anlat abi.
Hızlı ve Öfkeli abi yanlış mı biliyorum? Hızlı ve Öfkeli değil miydi? Neydi? Yani hani arabayla böyle üstüne 6 veya 7'de arabayla böyle üstüne giriyorken alçak araba altına giriyor, arabayı arttırıyor ya. Onu deneyelim mi? Bak benim ucumda şey var ya.
Kanka dur dur dur. Aynen aynen sen bu köşede takıl kanka, ben sana doğru geliyorum. Ya da sen diğer aynen sen bu köşede takıl.
Bas kanki bana bas.
Allahu Ekber.
Ah.
<laughs> Evet bu gerçek değilmiş, bunu kanıtlamış oldum.
<laughs>
Lan sıkma.
Allah adamı da tutturamadım ha, öldü.
Kanki bir şey diyeceğim.
Ne? De.
Giriş kapalı. Hadi girişten bir şekilde giriyoruz.
E.
Çıkmaya deneyelim mi?
Nasıl? Harbiden buradan çıkış yok galiba. Var mı abi?
Bravo.
Ha, buradan çıkış yok abi.
Yok. Peki bunlar nereden ürüyor da bu kadar insan geliyor?
Abi. Kanka bilmiyorum, buradan geliyorlar işte, şu telin içinden spawn oluyorlar. <laughs>
Bereket şeyi.
Aynen.
Ah, ah olmadı.
<laughs> Abi arkada adam var, dur onu öldür.
Bu tel de kırılmıyor ya, ona sinir oluyorum ben.
Abi bozuk atıyorsun yine kırılmıyor.
Kanki.
Ne?
İşte kırılmıyor.
Gel abi arabayla çarparak jet patlatalım.
Gel yardır. Ne?
Ben seni takip ediyorum. Sen bir jeti patlat, ben diğerini patlatacağım, hadi. Hadi.
O ne döndüm be.
Hop Tokyo Drift. Oha fena dönüyor ha arabalar.
Yok
Arabalar buydu arkadaşlar. Biz sadece arabaları tanıtmıyoruz.
biz yetenekliyiz, biz yetenekliyiz.
Askeriyeyi de bastık. Combo yaptık yani videoda.
Başka. Baba. Oy. İçerideki şeyi patlatacağım.
Dur ben de şunlardan birine çarpacağım abi. Ya hak.
Tabii de fake attım, çalacağım. Za.
Çalacaksın mı?
Evet evet. Bas bas bas. Çabuk çabuk.
Abi yapma abi. Abi yapma abi. Hadi hadi.
Hadi.
Hadi koruyorum seni hadi. Lan vuramadım ha. Hadi kanka hadi hadi. Allah beni patlatma. Lan patlatıyordun ha.
Sen rahat ol.
Vallahi ölmeyi bekledim kanka. Şimdi arkana jet takılacak, çakılacak mı?
Hua! Çok. <laughs> Ben onu patlatırım sen.
Abi arkana jet takılacak bak.
Patlatırım, sen rahat ol.
Patlatamazsın.
Allah!
<laughs> Aha geliyor geliyor.
Dön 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 dön.
Geliyor geliyor. Allah dur göremedim.
Öldüm abi. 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 Atla atla. Oh son anda.
<laughs> Abi git git arabanı tekrar bin.
Lan! Kuleye ineceğim. Kuleye ineceğim. Kuleye indim.
Arabana tekrar bin.
Kuleye indim. Kuleye indim. Oo kulenin içi ne kadar güzelmiş.
<laughs> Abi abi.
Abi Facebook var lan.
Abi şu seni patlatan jet vardı ya, onu patlat. Onu patlat. Şimdi o bana ateş edecek. Allah dur çarptım.
Tamam kanka patlatıyorum.
Hadi hadi geliyor bak, son doğru geliyor.
Ay ananı satayım. Lan bana yok.
Geliyor. Sıkacak kanka o harbiden de sıkıyor. Psikopat o.
Patlattım kanki.
Kanka. <laughs> Patlattın mı? Aha gördüm vallaha.
Şimdi
Abi. Hop. Ben hala içerideyim. X'e basarak gidiyorum şu an. Oha arabaya bak. Araba sakal araba Hitler oldu abi.
Baba kal tıraşı oldu.
Abi araba Hitler oldu. Oha abi harbiden araba Hitler oldu.
Kanki aşağı atlayacağım.
Ha.
Al beni al.
Abi atlama, paraşütün yok.
Olsun, ölürsek de.
Ben de jet çalayım mı, dur.
Ölürsek de kader. <laughs>
Hadi izliyorum abi. Bu anı görmek istiyorum.
Arap, Arap, Arap.
Aha gördüm.
Hayır. Ha. Oğlum bu kadar hızlı ya.
<laughs> Abi abi git başka bir arabayla içeriye gir, arabanı tekrar al, hadi devam. <laughs> Abi ne yapıyoruz biz burada ya?
Olmaz mı?
Lan dur şeye geçiyorum, drift çekeceğim diye. Story moda.
Dur, dur, dur.
Ne oluyor lan?
Ezecekti karının teki.
Kanka arabanı tekrar çağır, tekrar gel içeri. Hadi ikimiz de jet çalalım bu sefer hadi.
Bekliyorum.
Baş olan olaya bak. O kadar hızlı geliyorum bak, görüyorsun.
Olay.
<laughs> Bak bak bak.
Olay. <laughs> Lan lan ters döndüm, öleceğim öleceğim.
O kadar. Bak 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 bak. Hoppa.
<laughs> Abi gördüm vallahi son anda, dur dur.
Bu ne ya?
Hop ben buraya girdim, buraya polisler gelemiyor.
Ya bok gelemiyor, göreceğiz şimdi. Aha.
Allah sıkıyorlar.
Uy. Dırırı.
<laughs> Hadi abi bekliyorum, çabuk gir.
Anam. Bek. Abi millet uzun video istiyordu. Al sana uzun video. Kesme.
Aynen uzun video abi. <laughs>
Bu bir... Hiç bunu planlamamıştık arkadaşlar.
Hani abi biz askeriye girmeyecektik. Biz şehirde Tokyo Drift yapacaktık.
Aynen. Bu sefer gerçekten planlama. Hayır, yanlış motor.
Oha.
Bu sefer gerçekten aslında biz şehre gidecektik. Şehirde gezecektik.
<laughs>
Bak, aynı anda da iki, ama bak nedense aynı anda da ikimiz de askeri üsse girelim dedik.
Harbi daha o öyle çok çok güzel geldi bir an abi böyle.
Yapmak çok zor abi. <laughs> Abi işte diyeyim mi? Ben inanmazdım izleyen olsam. Bunlar kesin yani anlaştı derdim.
<laughs> Abi.
Millet şimdi diyor şey bekliyor. Çünkü anlaştık dememizi bekliyor ama anlaştık.
Hop abi neredesin, girdin mi? Abi abi buradayım buradayım. Oha.
Oba.
Oha. Abi dur abi.
My name is Motor. <laughs>
<laughs> Abi. Lan ya dur dur dur. Koruyorum seni hadi.
Aa jet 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 jet, çabuk çabuk, bir daha bir daha.
Jeti mi çalıyorsun?
Çalmayayım mı?
Abi. Neyse çal hadi, çal çal.
Sen söyle ne yapayım?
Hadi çal. Çal keke çal.
Dendere dendere dendere. Önümden çekil, ateş edeceğim ben.
<laughs> Şunlar patlıyor bu arada.
Önümden çekil abi, biri gelirse patlatacağım. Çekil önümden, çekil önümden.
Tamam hadi. Hadi. Abi sen beni de koru hatta. Ben de şu jeti çalayım Allah için, dur dur dur.
O kadar usta olsam.
Abi beni de koru, ben şu jeti çalacaktım ya.
Hoppa. Çalamam ben, nasıl koruyayım? Seni de öldürürüm. Kaçıyorum ben şu an. Bekle ben bunu hep Ah.
Tamam dur, hack yaptım.
Ateş ediyor, ateş, ateş at.
Hack yaptım.
Oo kaçtım götüne.
Hack yaptım, hack yaptım.
İyi ki kaçtım dedim abi ya. Yine mi hack ya? Oh, oha havada patlattı beni.
Hack yaptım. Kanka iki tane sıkıyor.
Atlamıştım.
Söylemeyi unuttum. Dur dur, onu patlatacağım. Onu patlatacağım. Nerede o?
Kanki
Lan nerede o?
ben çok yanlış yerde doğdum.
Abi hop üstünden geçiyorum.
Patladı.
Hop köprü altından. Dur lan dur. Dur dur. Tam gelemedim, yoksa geçecektim. Oba abi çaldım jeti.
Gel kanki. Bana doğru, köprü altından gelsene bana doğru.
Tamam tamam geliyorum, dur. Azıcık geriye doğru çıkayım da. Peşimde de jet var ha, dur. Hop.
Bir şey yapmadım, polis beni koşturuyor. Abi bataklıkta ne yapabilirim?
Kanka. <laughs> Abi bataklıkta ne yapıyorsun?
Ya içeride.
İşte o yüzden şüpheli.
Baksana koşamıyorum bir de, bak koşamıyorum.
Abi dur dur dur, geliyorum geliyorum.
Gel. Köprü altından geç.
Hop. Oba abi. Abi. Allah birine kafa attım orada. Oba. <laughs> Abi. Polisleri patlatıyorum, hala beni arıyorlar.
Neden acaba?
Şu polisleri patlatıyorum.
Hop. Oradaki heliyi de aha patlattım abi. Lan bir daha abi tam atlattım, benim bozuka gitti. Birini patlattı, tekrar 3 yıldız polis oldum. Lan biri vurdu beni.
<laughs> Ben sıkıyorum, ben sıkıyorum.
Abi dur dur sıkma. Bir daha köprüden geçeceğim.
Ay.
Bu sefer atlayacağım, izle. İzle abi, ters geçeceğim hatta köprü altına.
<laughs> Ulan ya.
Allah! Allah geçtim. Baba izle izle. Allah! Lan!
Abi havada vurdum ama ya.
<laughs> Abi paraşütüm açılmadı senin yüzünden.
Vurdum. <laughs> Vurdum.
Abi ters geçtim köprü altından.
Vallahi vurdum abi.
Al challenge yaptık. Ben şuradaki alt kesitten ters geçmedim de köprün diyemedim harbiden de, dur.
<laughs> Alt gidin, alt gidin.
Şu köprüden ters geçtim. Aa burası bizim suikast yaptığımız yer.
Evet arkadaşlar.
Abi kaç dakika olmuş? Bir saniye. Bir saniye, video donacak ama.
Tamam. Tamam, bir saniye geçti.
<laughs> Abi orada dediğini duyamadılar çünkü ben aşağı indirmiştim. 20 dakika olmuş abi video.
O zaman herkese merhaba lan.
Herkese görüşürüz. <laughs> Hadi ben görüşürüz.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik mi Emre?
<laughs> Abi. Ne bileyim abi, 20 dakika ne yapalım?
Hadi gel, burada bir sahne canlandıracağız. Gel yanıma.
Nerede abi? Adam yok ki burada öldürecek. Tamam abi. Hop dur dur dur. Tam etki için bir tane daha yapıştıracaktım da neyse.
Yok yok artık o kadar değil.
<laughs>
Onu patlat abi. Tamam.
Abi bu C4'ün mesafesi ne kadar uzun? Onu da test edebiliriz bak deneylerde.
Tamam, sonraki deneyimizi anlaşıldı.
Aynen. <laughs> Aynen abi.
Onu da bugün çekeceğiz büyük ihtimal.
<laughs> Yok lan yok.
Gel kanki, hazır mısın?
Bakayım. Ha tamam. <laughs> Abi. Ulan.
Dur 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 dur, hop hop.
Lan. Abi. Abi abi.
Oğlum bomba patlamıyor bak.
İndiriyorum.
Kanki indirip, aa indirdi harbiden. <laughs> İndiriyor dedi, indir.
İndirdim. Aa geliyor geliyor.
Ha dur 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 dur. Vasala vasala. Vasala vasala. Bak da. Yak bismillah. Allah akbar. Allah akbar. Evet.
<laughs> Kimseye hasar veremedi. Abi dur dur, bana atar yapan eleman neredeydi? Onun ağzına burnuna. Aha abi aşağıda kaçıyor. Nereye kaçacak, dur.
Abi niye ölmedi o? Niye patlamadı?
Kanka bilmiyorum, GTA çünkü bu.
GTA.
GTA kanka.
Oğlum GTA Ankara'da.
<laughs> Abi.
Her seferinde bunu
Neyse video beğenmeyi unutmayın. Oğlum ben video 15 dakika önce bitirmiştim daha. Tamam, video beğenmeyi unutmayın dediğim gibi az önce dediğim şeyler, videoyu paylaşabilirsiniz. Videoyu Facebook sayfasında beğenin.
Allah be.
Doktorun kanalını yine bak şurada, şurada.
Ha bekle, ben göstereceğim.
Şurada. Dur lan dur.
Ha ben göstereceğim. Ben göstereceğim.
Bak bak şurada.
Ben göstereceğim.
Ha hadi göster.
Küserim, küserim. Bana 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 bana.
Hadi göster. Göster. Sol yukarıyı göster. Hadi ölüyorum hadi. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.